Türkiye'de İş Dünyası dergisi Mayıs sayısıyla sizlerle. Otomotiv dünyasının ultra lüks segmentindeki aracı Rolls-Royce'un Türkiye direksiyonunda bir kadın var. Hilal Aysal. Babasının çocukluk hayaliyle başladığı bu yolda ataerkil bir sektörde bu denli prestijli bir markanın zirvesine tırmanan Rolls-Royce Motors Cars İstanbul Genel Müdürü Hilal Aysal, Rolls-Royce sadece bir otomobil değil, mücevher ya da çok özel bir yat gibi. Ultra lükste kendine ait rakipsiz bir kulvarda yer alıyor diyor. Bir aile şirketi olan, sektörde onaylı üst yapıcılığa ilk adımını atan ve Türkiye'deki 6 üretici markadan onaylı tek firma olan Özünlü Damper, sektörün uzman firmalarından biri olarak öne çıkıyor. Hakan Özbay, 47 yıllık geçmişe sahip şirketin CEO'luğunu yürüten Ufuk Özünlü ile hem iş dünyasını hem de tarihi yağlı güreşler üzerine çok keyifli bir sohbet gerçekleştirdi. Gıda takviyesi alanında sadece Türkiye'de değil, dünyanın 48'den fazla ülkesinde nam salan Orzax, yıllık 30 milyon kutu üretim kapasitesiyle hizmet veriyor. Takviye edici gıda kategorisinde Türkiye'nin en yüksek kapasitesine sahip olduklarını söyleyen Orzax Genel Müdürü Yunus Emre Alimoğlu, kutu bazında pazar liderliğini 5. kez ellerinde tutuyor. İnşaatta dünyayı tavlıyor. Türk mühendisliğinin küresel arenadaki gururu Tav İnşaat, sınırları aşan projeleriyle adını zirveye yazdırıyor. Engin Çağlar, Tav Holding'in vizyoner kurucu ortağı ve Tav İnşaat'ın deneyimli yönetim kurulu başkanı Sani Şener'le inşaat sektörünün dününü, bugününü ve yarınını konuştu. Teknolojinin her manada hızlandığı günümüz dünyasında marka algısı ve tüketim alışkanlıkları da dönüşüyor. Bu dönüşümün içinde 25 yıllık deneyimiyle yer alan Brand Focus Ajans Başkanı Tülin Çeneli Dönmez, iletişim ve pazarlama ajanslarının dönüşüm sürecini ve sektörde başarılı olmak için uygulanması gereken stratejileri Türkiye'de İş Dünyası dergisine anlattı. Hidrojen ve yeşil enerji yuvarlak masaya taşındı. Sektöründe uzman isimleri bir araya getiren Türkiye'de İş Dünyası dergisi yuvarlak masa toplantılarının üçüncüsünü 22 Nisan Salı günü gerçekleştirdi. Hidrojen, enerji verimliliği ve yeşil kentler konularının masaya yatırıldığı toplantıda hidrojenin verimli şekilde kullanılması için yapılabilecekler ve kentsel dönüşümün nasıl enerji verimli hale getirilebileceği gibi konular tartışıldı. Yapay zekanın hızla gelişmesiyle birlikte ERP sistemlerinin potansiyeli de bambaşka bir boyuta taşınıyor. Uyumsoft Kurumsal Hizmetler Genel Müdürü Gökhan Arıksoy'la yapay zekanın ERP sistemlerine entegrasyonunu ve bu birlikteliğin iş süreçlerine etkilerini masaya yatırdık. Biyoteknoloji Sanayicileri Derneği, biyoteknoloji alanında yaptıkları atılımlarla Biyoteknoloji Vadisi'ni kurmayı planlıyor. 4,5 milyar dolar yatırımla hayata geçirilecek bu projenin üretim, eğitim ve Ar-Ge gibi katmanlı bir dinamiği olacak. Biyoteknoloji ile ilgili merak edilenlere vadinin kurulma motivasyonunu, çalışma prensibini ve ülkemize sağlayacağı katkıları BioSat ve Biyoteknoloji Vadisi Yönetim Kurulu Başkanı Doktor Ercan Varlıbaş'tan dinledik. Türkiye'de İş Dünyası dergisi Mayıs sayısını kaçırmayın.